Herkese merhaba. Bugün sizlerle modern Avrupa'nın temellerinin atıldığı o çalkantılı döneme gideceğiz. Biliyorsunuz Avrupa bir zamanlar tek bir birlik ideali etrafında toplanmıştı. Peki ne oldu da bu idealden her ulusun kendi çıkarı için mücadele ettiği bir rekabet arenasına dönüştü? İşte bu dönüşümün hikayesini adım adım inceleyeceğiz. Haydi başlayalım.
Genellikle tarih kitapları modern çağın başlangıcını 1453, yani İstanbul'un fethi olarak gösterir. Ama bakın tarihçi Emile Bourgeois ne diyor? Aslında bu resmin sadece bir parçası. Bize diyor ki asıl büyük değişim, asıl kırılma noktası başka bir yerde. Peki Avrupa'nın kaderini geri dönülmez şekilde çizen o gerçek olay neydi? İşte bu sorunun peşine düşeceğiz.
Her şey bir hayalin, bir idealin son bulmasıyla başladı. İlk durağımız Orta Çağ'ın o büyük birlik düşüncesinin nasıl çöktüğü. Yani birliğin sonu.
Orta Çağ'da Avrupa'nın ideali buydu. Tek bir Hristiyan çatısı altında toplanmış bir topluluk. Düşünün, bir yanda Papa'nın manevi gücü, diğer yanda Kutsal Roma İmparatoru'nun siyasi otoritesi. Bu ikili yapı teoride tüm kıtayı bir arada tutan bir harç gibiydi. Ama işte bu harç zamanla çatırdayıp dökülmeye başlayacaktı.
İşin ilginç yanı ne biliyorsunuz? Değişim dışarıdan gelen bir tehditle tetiklenmedi, tamamen içeriden başladı. Papalar Osmanlılara karşı birlik olup yeni Haçlı seferleri düzenleyelim diye çağrılar yaparken Avrupalı krallar oralı bile olmuyordu. Neden mi? Çünkü kendi krallıklarını büyütmek, komşularıyla savaşmak, ortak bir düşmanla savaşmaktan çok daha önemli hale gelmişti. Herkes kendi oyununu oynamaya başlamıştı. Peki bu birliğin çöküşüyle oluşan boşluğu ne doldurdu? İşte şimdi o eski düzeni yerle bir eden ve yepyeni bir siyaset anlayışını doğuran güce bakacağız. Ulusal çıkarların yükselişine. İşte bu tablo bütün hikayeyi özetliyor aslında. Sol tarafta eski ideal var, dini birlik, ortak savunma, Papa'nın otoritesi. Sağ tarafta ise yeni gerçeklik, her ülkenin kendi kilisesi, herkesin kendi çıkarı ve kralların mutlak egemenliği. Bu değişimi ateşleyen en büyük kıvılcım da şüphesiz Protestan reformu oldu. Reform, krallara Papa'nın otoritesinden kurtulup kendi topraklarının tek hakimi olmaları için aradıkları o meşru zemini sundu.
Yani bu çöküşü birkaç temel olay hızlandırdı. Bir, reformasyon dini birliği temelden sarstı. İki, İmparator 5. Karl'ın bu bölünmeyi durduramaması, imparatorluk gücünün artık ne kadar zayıf olduğunu herkese gösterdi. Ama belki de en şaşırtıcı olanı neydi biliyor musunuz? Katolik Fransa'nın en büyük rakibi olan Katolik Habsburg hanedanını zayıflatmak için Protestan prenslerle ve hatta Osmanlı İmparatorluğu ile ittifak kurmasıydı. İşte bu artık dinin değil, tamamen devlet çıkarının ön planda olduğunun en net kanıtıydı.
İşte bu kaos ortamında 16. ve 17. yüzyıllar boyunca bugünkü modern devletlerin ilk prototipleri ortaya çıkmaya başladı. Ateşin içinden yepyeni, güçlü ve bambaşka siyasi sistemlere sahip uluslar doğuyordu.
Mesela İngiltere'nin hikayesi inanılmaz çalkantılı. Kral ve parlamento arasındaki güç savaşı ülkeyi kanlı bir iç savaşa sürükledi. Ama bu acı dolu sürecin sonunda şanlı devrimle dünyaya yepyeni bir model sundular. Anayasal monarşi. Yani artık kral gücünü Tanrı'dan değil, halkın iradesinden ve yasalardan alacaktı. Bu, o dönem için devrim gibi bir fikirdi.
İngiltere bu yolu seçerken kıtanın diğer yakasında Fransa bambaşka bir model inşa ediyordu. Mutlakiyetçilik. Güneş Kral 14. Louis, devlet benim diyerek tüm gücü kendi elinde topladı. Ve bu gücün en somut kanıtı neydi? 17. yüzyıl sonlarında kurduğu tam 120 bin kişilik düzenli ve profesyonel ordu. Bu, merkezi bir devletin ne kadar ezici bir güce ulaşabileceğinin göstergesiydi.
Ve işte milattan sonra 1648'de imzalanan Westfalya Barışı'yla bu yeni düzen resmen tescillendi. Bu anlaşma Avrupa'daki kanlı din savaşlarını sona erdirmekle kalmadı, aynı zamanda modern uluslararası sistemin temelini attı. Artık her devlet kendi sınırları içinde egemendi, ne papa ne de imparator başka bir devletin iç işlerine karışamazdı. Oyunun kuralları yeniden yazılmıştı.
Şimdi dikkatimizi biraz doğuya çevirelim. Çünkü güç haritası sadece batıda değil, Avrupa'nın doğusunda da baştan aşağı yeniden çiziliyordu. Bazı eski devler sahneden çekilirken yerlerine yepyeni ve hırslı güçler çıkıyordu. Bu tablo aslında bir nöbet değişimini gösteriyor. Bir zamanların devleri Osmanlı İmparatorluğu, Polonya ve İsveç güç kaybederken sahneye üç yeni oyuncu çıkıyordu: Avusturya, Prusya ve Rusya. Bu yükseliş Doğu Avrupa'daki güç dengesini tamamen değiştirecek ve önümüzdeki yüzyılların çatışmalarının tohumlarını ekecekti. Prusya'nın yükselişi gerçekten de bir başarı hikayesi. Küçücük bir devletken yöneticilerinin inanılmaz disiplini ve iradesiyle bir askeri deve dönüştü. Onlar için her şey ordu demekti. Hatta savaşı bir ulusal endüstri olarak görüyorlardı. Bunu finanse etmek için verimli bir bürokrasi kurdular ve ülkeyi geliştirmek için yetenekli göçmenlere kapılarını açtılar. Prusya adeta sıfırdan insan iradesiyle inşa edilmiş bir devletti. Aynı sıralarda Rusya, Çar, Büyük Petro ile birlikte Avrupa sahnesine adeta bir fırtına gibi girdi. Petro, ülkesini modernleştirmek için ne gerekiyorsa yaptı. Batı'dan mühendisler, subaylar, teknolojiler getirdi. Modern bir ordu ve donanma kurarak Rusya'yı bölgesel bir güçten küresel bir oyuncuya dönüştürdü. Bu ani yükseliş, özellikle İsveç ve Osmanlı İmparatorluğu için büyük bir şok oldu ve bölgedeki tüm dengeleri alt üst etti. Bu söz, o dönemki Kutsal Roma İmparatorluğu'nun durumunu çok güzel özetliyor. Artık dağınık, işlemeyen, sürekli sorun çıkaran eski bir mekanizma gibiydi. Ama ilginç bir şey oluyordu. İmparatorluk ölürken içinden yeni bir güç doğuyordu: Avusturya. Habsburg Hanedanı Almanya üzerindeki etkisini kaybetse de Avusturya, Macaristan ve Bohemya gibi doğrudan yönettikleri topraklarda daha merkezi ve güçlü bir devlet kuruyorlardı.
İşte tüm bu parçaları birleştirdiğimizde 18. yüzyılda ortaya çıkan yepyeni bir dünya düzeni görüyoruz. Artık oyunun kuralları da oyunun oynandığı saha da tamamen değişmişti.
Savaşların nedenleri zamanla evrildi. Önce din için savaştılar. Sonra kralların taht kavgaları için. Ve 18. yüzyıla gelindiğinde savaş alanı artık sadece Avrupa değildi, bütün dünyaydı. Artık mücadele Amerika'daki şeker adaları, Hindistan'daki ticaret yolları, yani sömürgeler ve küresel zenginlik içindi.
Peki bu yeni oyunun kuralları neydi? Birincisi ve en önemlisi güç dengesi. Yani hiçbir devletin tek başına süper güç olmasına izin vermemek için sürekli ittifaklar kuruluyordu. İkincisi, dış politikanın tek bir amacı vardı. Ahlak ya da din değil, devletin çıkarı. Üçüncüsü, gerçek güç artık topraktan değil, sömürgelerden ve ticaretten geliyordu. Ve son olarak savaş artık lordların değil, devletlerin finanse ettiği profesyonel orduların işiydi. İşte modern diplomasinin ve savaşın temelleri bu kurallarla atıldı.
Ve kapanışı bu soruyla yapalım. Evet, bu yeni sistem Avrupa'daki din savaşlarını bitirdi. Ama acaba daha istikrarlı bir dünya mı yarattı? Yoksa sadece rekabeti küresel ölçüye taşıyarak ileride yaşanacak olan dünya savaşları gibi çok daha büyük ve yıkıcı çatışmaların zeminini mi hazırladı? Bu, üzerine hepimizin düşünmesi gereken, tarihin bize sorduğu büyük bir soru.
Bu yolculukta bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer bu anlatımı faydalı bulduysanız kanalımıza abone olarak, yorumlarınızla düşüncelerinizi paylaşarak ve tabii ki beğenerek bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.